Göz yogası ya da göz egzersizleri sadece göz kaslarının güçlenmesi ya da göz kaslarının dinlenmesiyle ilgili değil, aynı zamanda görme alanının genişlemesi ve gözle ilgili birçok rahatsızlıklara faydalı olacak egzersizler. Göz egzersizleri aynı zamanda belki bir sürü kişinin bilmediği şey şu ki omurgaya da etkisi var. Yani göz egzersizleri ve duruş birbiriyle çok ilgili. Aynı zamanda göz egzersizleri algılarımızın güçlenmesi, duygusal anlamda da bu egzersizlerin bize faydası var. Egzersizleri herkes yapabilir. Gençler, ergenler çok fazla ekrana baktığı için veya telefonla oynadığı için göz kaslarının yorulması ve görme alanına etkisi. Biraz daha yaş ilerledikçe göz kaslarının gevşemesi veya yaşlanmasıyla ilgili yine bu egzersizlere ihtiyaç var. Hem genç insanlar hem de ileri yaştaki erkek veya kadınlar için göz egzersizlerinin önemi çok fazla. Göz egzersizleri herkesin yapabileceği çok basit, her gün tekrarlanacak egzersizlerdir. Göz yogası veya göz egzersizlerini uygulayabilmek için bizi YouTube'dan veya sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.